YouTube'daki videolar genelde nasıl başlar? Evet arkadaşlar. Şimdi ben de geleneği bozmuyorum. Evet arkadaşlar diyerek videoya başlıyorum. Bugünkü konumuz domates fidesi ekmek. Fide değil aslında. Daha önce çok güzel bir domates maniyası vardı. Çekirdekleri küçük küçük domates çekirdekleri. Küçük bir saksı var boş. Daha önce biliyorsunuz bunlar da limon. Kendi ektiğim limonlar büyüdüler. Limon oldu. Yalnız yanında bazı yeşil bitkiler, bir şeyler çıktı. Ben anlayamadım. Onların ne olduğunu anlayamadım. Neyse, konumuz şu an bu değil. Konumuz domates fidesi ekimi. Ne yapıyoruz? Hemen yeni saksıya şöyle bir yer açıyoruz. Bilmiyorum, evet, baktım nasıl yetiştirileceği konusunda birçok videolar var. Ama benim tarzım daha değişik bir farklı olsun istedim. Geliyoruz, şuraya açtık. Evet, şu kadar yeterli sanırım. Hemen buradaki domates çekirdeklerini buraya güzelce dolduruyoruz. Bu kadar. Yok, başka bir şey yok. Köyde ben affedersiniz bir inek gübresinin üstünden kocaman bir domates <laughs> yetiştiğini görmüştüm. <laughs> Bakalım bunda başarılı olacak mıyız? Görüşmek üzere. Unutmadan bugünün tarihini de söyleyelim. yirmi yedi Eylül iki bin yirmi Pazar günü saat on iki otuz altı. Tarihinde not düşelim. Bu arada hemen size güzel bir işlem göstereceğim. Terasta o kadar çok güvercin geliyor ki güvercinlere su vermeye çalışıyorum. Fakat öyle bir zaman oluyor ki yetişemez oluyorum. Hani hastanelerde serum vardır ve sosyal medyada birçok kişi ne yapar? Serum bağlandı diyerek selfie yapar. Ama bu aralar nedense kimse fazla bir selfie yapmıyor. Şimdi gelelim hemen güvercinler ve su konusuna. Ben şöyle bir pratik yol buldum. Bir, bir buçuk litrelik Bağlar gazozunun pet şişesini aldım. Eczaneden bu serum hortumunu aldım ve buraya küçük bir kaba su koydum. Damlıyor. Su hiç boşalmıyor. Sadece iki günde bir bu bir buçuk litrelik pet şişeyi dolduruyorum. Nasıl? Sistem güzel mi? Siz de deneyebilirsiniz.